Kızıl Goncalar'ın Meryem'i ile Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin Cezayir'inin eski aşıklar olduğunu biliyor muydunuz? Bir döneme damga vuran efsane çift neden ayrılmıştı? İşte o sürükleyici aşk öyküsünün detayları. Türk televizyon tarihinde sarsılmaz bir yer edinen Kurtlar Vadisi dizisinin iki genç yıldızıydı onlar. Özgü Namal ve Oktay Kaynarca'nın arkadaşlığı aşka dönüşmüştü. Magazin gündemine sık sık haberleri düşen ikili evlenecek miydi? Bu soruya dair dedikodular yayılırken ikilinin evlendiği bile iddia edilmişti. Fakat Oktay Kaynarca o dönem henüz evliliğe hazır olmadığını dile getirdi ve iddialara son noktayı koydu. Peki büyük aşkı bitiren şey neydi? Uzun yıllar ilerleyen ilişki Özgü Namal'ın o dönem gazetelere bir açıklama fakslayarak 6 yıllık aşkı Oktay Kaynarca ile ayrıldığını açıklamasıyla sonuçlanmıştı. Ayrılığa Oktay Kaynarca'nın rol arkadaşı Çağla Kubat ile yakınlaşmasının neden olduğu iddia edildi. İkilinin birlikte Kıbrıs tatili yaptığı ve bunun set dışındaki tek buluşma olmadığı konuşuluyordu. Özgü Namal'ın söylentileri duyması akabinde ilişkiyi sonlandırma kararı aldığı iddiası magazine bomba gibi düştü. Oktay Kaynarca ise iddiaları kesin bir dille yalanladı. Kaynarca, "Çağla'yı çok sever, saygı duyarım ama arkadaşlıktan öte bir şey yoktur aramızda," diyordu. Ünlü oyuncunun "Yollar şimdilik ayrıldı ama zamanın ne göstereceği belli olmaz" şeklindeki sözleri de Özgü Namal'la barışabileceğine dair sinyaller olarak yorumlandı. Peki beklenen oldu mu? Özgü Namal, sevilen aktör Murat Han'la sette yeni bir aşka başlamıştı. İlişkinin evliliğe ilerlediği düşünülürken her şey sürpriz şekilde sonlandı. Peki neden? Özgü Namal babasını kaybeden Oktay Kaynarca'ya cenaze töreninde başsağlığı dilediği sırada sarılmıştı. Basına yansıyan bu içten sarılma kareleri Namal'ın o günlerdeki sevgilisi Murat Han'ı kıskançlık krizine soktu ve ikili büyük bir kavga edip ayrıldılar. Bu süreçten sonra bir sürpriz daha yaşanacaktı. Namal ve Kaynarca'nın Bodrum'da baş başa yemek yediği, hatta yeniden birlikte olduğu konuşuluyordu. Fakat bu iddialar da belirsizlik dehlizinde kaybolmaya mahkumdu. Çünkü Oktay Kaynarca ilişkilerinin bittiğini ama dostluklarının sürdüğünü ısrarla vurguladı ve ekledi. "Onu korumaktan asla vazgeçmeyeceğim." Basında çıkan bir araya mı geldiler yoksa barıştılar mı şeklindeki haberler Kaynarca'yı sinirlendirmişti. "Böyle bir şey yok," dedi ünlü oyuncu. "Biz zaten Özgü'yle küs değildik ki barışalım. Sadece ilişkimizi bitirmiştik. O benim her zaman dostum olarak kalacak." Evliliğe uzak olduğunu söyleyen Oktay Kaynarca 2012 yılında Melek Angun ile nikah masasına oturmuştu. Kısa süreli evlilik tek celsede boşanma ile sonuçlandı. Üstelik Oktay Kaynarca'ya eşine şiddet uyguladığı iddiasıyla 6 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Kaynarca bu iddialar karşısında "Değil 6 yıl, ben müebbete razıyım," demişti.
Eski eşi Melek Angun da yazılan çizilen şeylerin %90'ı gerçeği yansıtmıyordu. Kısmet bugüne kadarmış. Biz çok severek evlendik şeklinde bir açıklama yapmıştı adliye kapısında. Karar duruşmasında Oktay Kaynarca eşe karşı kasten yaralama suçundan 3000 lira para cezasına çarptırıldı. Özgü Namal ise ilerleyen zamanlarda bazı projelerde ve farklı ilişkilerde yer alsa da daha sonra uzun yıllar ekrandan uzak kalmayı seçti. Nefes terapisti Ahmet Oral ile evlendi ve çocuklarını gözlerden uzak şekilde büyütmeye başladı. Doğal bir yaşam sürdürmesi basının hayli ilgisini çekti. Tüm proje tekliflerini reddediyordu Namal. Köy hayatına adım attı. Hatta yaşadığı yerde Özgü Namal'ın evinin olduğu bölgeye köylüler tarafından hanımın çiftliği deniliyordu. Fakat Namal'ın özenle inşa ettiği mutluluğu çok acı bir haberle karardı. Namal'ın eşi Ahmet Oral 2020 yılında geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Ünlü oyuncu eşinin vefatından sonra çocukları Nefes ve Elem ile birlikte İstanbul'a dönüp yeni bir hayat kurdu. Acısını ise şu sözlerle aktardı. Biliyor musunuz, hayat 5 dakika. Ben bunu yaşadım, 5 dakika içinde her şeyi kaybettim. Hayatım sonsuza kadar değişti. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Özgü Namal ve Oktay Kaynarca aşkı mazinin tozlu raflarında yerini alırken hayranları hala onlarla ilgili hisler beslemeyi sürdürüyor. İkilinin efsanevi aşkının üzerinden yıllar geçti, ikilinin hayatları tamamen değişti ve Özgü Namal da nihayet Kızıl Goncalar isimli projeyle ekranlara başarılı bir dönüş yaptı.